Ben kendim
Ben de tarhanayı yemeyeyim, bana biraz kavurma getir.
hiç söylemedim.
Ekmek al yolda ya sen.
Sonra getirdi, o çukarık tomus var ya, onu getirdi.
Çok ayette diyeceğim.
Peynirli çukarık getirdi çok. İyi dedim,
O buyukan adamın avradı mı getireyim?
ben bu çukarığı yerim,
He, torunun avradı.
Yok.
besleriktir derler.
Basiderik'te var ya Basiderik'te.
Beslerim evinde.
Zenginler onlar.
Dedim tamam ben çukarığı yersem yeter.
Ulan Basiderikler aşağıda değil mi?
Yok.
Yağca'da.
Aşağıda aşağıda.
Hele dedim,
Aşağıda işte oraya
Yağca'nın karşısı.
Derede bu geçecek, derede bu geçecek.
geldi geldi.
şu tarhanaya dedim hele bir kaşık batırayım yemin.
Gele bu gel.
Ulan tarhanaya kardeş bir basık katırdım ki,
Parayla da aşağıda.
He, para da aşağıda.
o tarhana Allah vekil kuzuyu versen yemezsin.
Nasıl?
Bir şey endesi getirdi, daha anu getirdi attı yağına. Kokuluyor sen ne yersin? Yedim, mideme geldim daha ekmek mekmek yemeyeyim. Ekmek daha almayayım, hiç imkanım var acıkmadım. Kuşça dedi ki ekmek yesin dedi, işte benim yok yemeyeyim. Kuşça dedi ki orada dedi ki, işte yağlıyla da düşmanı hohur geldi, non ittekle dedi. Bu yemiyor, bu genç dedi, bilmez dedi, artık işinde suyu çıktım dedi.
Algayda kalacak.
He, gidecek, algayda kalacak dedi.
Tabii ya. Bura kar ya kar.
Sen bu ekmek koy. Dayı yok yok. Oğlum sen al ekmeği dedi, yemezsen evine götür. Neyse ekmeği çıkın hadi verdi, neyse elimi aldım. Gittim daha bakmadım ne olduğunu. Algayı geçtim, o su da akıyor, yokuş yukarı dikildim. Baktım ben de bir ter geldi, soğuk dizim bana çekildi. <laughs> Hemen orada geri döndüm. Ekmeği açtım, yedim, yağ koymuş bu kadar. Yedim. Çıktım geldim, ev uhlası Halim bana etti. Beni orada o kışta yolladı.
Halim ne hasret etmiş misafir sahibi la.
Ya o Aybasan'ın düz dediği var ya, ben geçen şeye gittim.
Ha?
O plaka çıkarmaya, ta bu karlardan neçe önce. O ufak bir kar yağmış.
Akşama buralardaydı Halim dayı la.
Gittim.
Açıktır orada, çok açık.
Gittim orada o ev var ya, tek evin ilerisinde. Neyse arkadaşım vardı, gittim onun yanına gittim Hasan Hüseyin'in.
Aybasan düzü değil ha.
Epey oturduk onun yanında, akşamdı. Dedim Hasan Hüseyin ben gideyim. Ufak vakit oraya yağmur yağıyor yani. Şişeli. Ula oraya geldim ki bir baktım karanlık yani. Baktım biri geliyor, onu da aldım şeyle ayazlı.
Vallahi öyle tarhana yesen hiç acılır
Nereye götürüyor?
Hekimhan'dan şeye gidiyor, o eve gidiyor.
mısın?
Hı.
Ayazlı kar sepkenle bir kar veriştirmiş.
Sen nereye buraya geliyorsun?
Ben buraya geleyim, ne eve geleyim.
Motorla.
He, taksiyle.
Abi taksisi.
Ha.
Ondan sonra onu getirdim, o yol ayrımında indirdim. Dedim nerelisin sen? Dedi Ayazlıyım.
Çok ters.
Neyse ben şeyi Mahmut dayı ne sonra dedim onu. Ya dedi sen nerelisin sen? Neydin lan dedim. Seni bile ben tanıyayım dedim. Bin arabaya. Ulan dedi sen hepsini tanıyın dedi. Ben hiç tanımıyorum. Dedim bin sene gitti orada indi koydu gitti. Ulan o düze geldim ki.
Buyur demedim.
Ulan nereye gidiyorum ben taksiyle geleyim akşam.
Vay sen.
O düze geldim ki bir şapka ne bir kar veri, bir kar veri ki.
Bağsu'dan mı geleceksin? Bağsu'da geliyorsun he mi?
Hemen ağabeyle dört parmak kar tuttu oralar. Ağır ağır indim aşağıya ki aşağıda yağmur yağıyor köprünün oralar.
Ha aşağı ona ha burada.
O orayı değil de orada çok felaket şey var yani.
Hele.
Adresi niye Malatya vermedi abi?
Bypass'ın dedim ama.
He?
Adresi Malatya versen daha iyi olurdu. Benimki de adresi Malatya adresi gösterse Malatya'da alabilirsin.
Ulan burayı
Doğru.
Vallahi.
burayı yok
Öğlenden mi geldin?
Buraya Hekimhan'a bağlı.
lan arka şeyden
Tamam Hekimhan'a bağlı da adresi Malatya'ya vereceksin.
He.
asfalttan İğdir'den geldim.
Aynen.
Ben öyle yaptım.
Buraya verdim de Hekimhan'a, buraya verdim Hekimhan'a gel.
Yoksa Hekimhan'a git gel bilmem ne yap.
Aşağı indim biraz İğdir'e doğru geldim kapkara bulut dolu. Oralarda bir kış kıyamet var ki.
Ya plaka da şey devir.
Yüksek orada.
Araba devri.
Plakayı, plaka bu Hekimhan'da çıkar.
Allah kendi yazdı.
İşte adresi Malatya'da göstersen her şeyi orada veriyor.
He?
Adresi Malatya göstersen biz öyle yaptık.
Adres ya kimliğe bakıyor direktmen.